Enerji alayım tek tek. Hoş geldiniz efendim.
Dramalılar Köşkü Kent Arşivi ve Müzesi'ndeki toplantıda Bornova Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez Kadın Kolları Merkez Yürütme Kurulu üyeleri Nurşen Balcı ve Hatice Semerci ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları üyelerine görevde geçen bir buçuk yılını anlattı. Tekrarlanan İstanbul seçimleri ve ardından patlak veren koronavirüs salgını nedeniyle bir buçuk yılı geride kalan görev sürelerinin altı aylık diliminde verimli bir şekilde çalışabildiklerini söyleyen Başkan İduğ, denk bütçe ve ekonomik disiplin konularına verilen öneme değindi.
Efendim, tasarruf rekabetle başlar. Rekabetçi bir belediye olabilmek için piyasadan Bornova Belediyesi'nin en iyi fiyata bu maskeyi alması lazım. Bu maske iki lira satılırken biz bunu ürettik sıfır on beş kuruşa. Yaptığımız tek şey makineye aldık, ürettik. Yani odaklandığımız konu satın alma maliyetlerinin piyasayla aynı yerde olması, aynı fiyatta olması lazım. Yine on liraya alırken belediyeler bunu yirmi beş liraya alıyorlar. Neden biliyor musunuz? Parasını ne zaman tahsil edeceklerini bilmediği için dışarıdaki tedarikçi yirmi beş lira fiyatı yazıyor, belediye de kabul ediyor. Çünkü alma şansı yok yani bir seneden önce de ödeyemeyecek, o fiyatı kabul ediyor. Dolayısıyla biz rekabetçi olma açısından şöyle bir garanti verdik. Kim Bornova Belediyesi'ne ne satarsa satsın, altmış gün içerisinde parasını ödeme garantisi veriyoruz. En iyi fiyat altmış gün sonra gel paranı al. İtibarlı bir belediye.
Koronavirüs salgını sürecinde yüz yüze eğitime verilen ara dönemde dijital sınıf, yine işsizliğin daha da arttığı bu dönemde altın bilezik projeleriyle Türkiye'ye örnek olduklarını söyleyen Bornova Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ şunları kaydetti.
Biz beş yıl için göreve geldik. Namusumuzla beş yılın sonuna kadar Bornova'nın büyümesi için ekibimle, bürokratımla, çalışanımla Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet vermeye, Bornova'ya faydalı olmaya devam edeceğiz. İl başkanlığıyla, il yönetimiyle, Büyükşehir Belediyesi'yle, genel merkezde ilçe yönetimine uyum içerisinde çalışan bir anlayışa sahibim. Amacım partimizin bu ülkede iktidar olmasıdır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkez Merkez Yürütme Kurulu üyesi Hatice Semerci de konuşmasında Bornova Belediye Başkanı İduğ'a teşekkür ederek bu çalışmaların yurttaşlara anlatılması gerektiğini vurguladı.
Bizler de kadın kolları olarak her zaman e, nerede isterse onun yanındayız. Yan, bütün ilçelerimizle birlikte onun da yanındayız, yanında olacağız. Bir telefon uzaklığındayız kendisine. E, insanları insan gibi yaşatan Bornova diyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs>